Android 11 güncellemesi sonrası televizyonumun TürkSat kanal güncelleme sistemi kanal kurulumunu nasıl yapabilirim? Kanal kurulumu işlemini yapmadan önce televizyonunuzu fabrika ayarlarına sıfırlamanız gerekmektedir. Televizyonunuzu fabrika ayarlarına sıfırladıktan sonra tüm ayarlarınız ve kanal düzenlemeleriniz sıfırlanacaktır. Televizyonunuz açıkken uzaktan kumandanızla Home menü tuşuna basın. Uzaktan kumanda yön tuşları ile ayarlar üzerine gelin ve ok tuşuna basın. Cihaz tercihlerini ve ardından hakkındayı seçin. Uzaktan kumandanızın aşağı yön tuşuna basarak fabrika ayarlarına sıfırlayı seçin. Fabrika ayarlarına sıfırla ekranında fabrika ayarlarına sıfırla seçeneğini seçerek ok tuşuna basın. Her şey sil seçeneğinin üzerine gelerek ok tuşuna basın. Her şey siliniyor metni ekranda görünecektir. Bu işlem birkaç dakika sürebilir. Ardından televizyonunuz yeniden başlatılacaktır. Welcome, hoş geldiniz. Ekranında dili Türkçe seçin. Ülke ayarı ekranında ise Türkiye'yi seçip ok tuşuna basın. İlk kurulum ekranında Devam et seçeneğini seçip ok tuşuna basın. Televizyonunuz aksesuarlar aranıyor ekranında uzaktan kumandanızın eşleştirilmesini isteyecektir. Uzaktan kumandada kaynak tuşuna ekranın sağ üst tarafında kumanda listesi çıkıncaya kadar basılı tutun. Ardından TV Remote seçeneği üzerinde ok tuşuna basarak uzaktan kumandanızı eşleştirin. Televizyonunuz Android telefonunuzla hızlı bir şekilde kurulsun mu ekranında atla seçeneği üzerine gelerek ok tuşuna basın. Kablosuz ağınızı seçin. Ekranında ise yine atla üzerine gelerek ok tuşuna basın. Hizmet şartlarını ve bir sonraki ekranda yer alan Google hizmetlerini kabul ederek devam edin. Cihazın özelliklerine birlikte göz atalım. Ekranında uzaktan kumandanın sağ yön tuşuna basarak bu adımı geçebilirsiniz. Televizyon modunu seçin. Ekranında ev üzerine gelip ok tuşuna basın. Dahili Chromecast her zaman kullanılabilir. Ekranında açık üzerine gelip ok tuşuna basın. Devam etmek istiyor musunuz? Ekranında evet üzerine gelerek ok tuşuna basın. Uydu kurulumu ekranında başlat üzerine gelerek ok tuşuna basın. Anten türü ekranında daha fazla üzerine gelerek ok tuşuna basın. Uydu anten tipi ekranında DiSEqC 1.0 üzerine gelerek ok tuşuna basın.
Operatör seçin ekranında TKGS seçerek devam edin. LNB List ekranında TürkSat üzerine gelerek ok tuşuna basın. LNB Settings ekranında LNB ayarları üzerine gelerek ok tuşuna basın. LNB ayarları ekranında DiSEqC 1.0 port üzerinde ok tuşuna basın. DiSEq 1.0 port ekranında DiSEq A üzerine gelerek ok tuşuna basın. TV LNB ayarları ekranına geri dönecektir. Bu ekranda sinyal kalitesi ve sinyal seviyesi değerlerini kontrol edin. Bir defa geri tuşuna basarak LNB Settings ayarlama ekranına, bir defa geri tuşuna basarak LNB List ekranına geri dönün. LNB List ekranında ileri üzerine gelerek ok tuşuna basın. Kanal taraması ekranında tara üzerine gelerek ok tuşuna basın. Tarama işlemi biraz uzun sürebilir. Tarama işlemi devam ederken ekrana gelen tercih edilen hizmet listesini seçin. Ekranında HD üzerine gelerek ok tuşuna basın. Bu işlem sonrası taramanın devam ettiğini görebilirsiniz. Tarama bittikten sonra TKGS kullanıcı mesajını göreceksiniz. Bu ekranda ok tuşuna basın. Kurulum tamamlandı. Keyfini çıkarın. Son. Ekranında ok tuşuna basın. Üretici kullanım ve teşhis ekranında kabul et üzerine gelerek ok tuşuna basın. Home tuşuna basıldığında karşınıza gelen menü ekranda görünecektir. TV'ye dönmek için yön tuşuna basın. Canlı TV seçin ve ok tuşuna basın. TKGS kurulumunuzu tamamladınız. İyi seyirler.